Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz. Buradan Bulgaristan'a selamlar. Evet, Bulgaristan'dan bir tane Mercedes X-Class'ımız geldi. Full dolu, iç ambiyans, jant, lastik dolu bir X sizi bekliyor. Bayağıdır X paylaşmıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ford Ranger F yüz elliye çok dönüşüm aldık. Onlarla uğraştık, onları paylaştık. Ben de özledim sizler gibi. Ben de bir tane X-Class yapacağım çok yakında. Şimdi bununla ilgili çok güzel bir araç sizleri bekliyor. Videoyu ileri almayın, kanala abone olun. Çok güzel bir araba sizi bekliyor. Şu an hangi aşamadayız arkadaşlar? Şu an arabamızı yükseltmeye aldık mekanik bölümüne. Hakan abimiz şimdi arabamızı yükseltecek. Sadece yükseltme yapmıyoruz. Farklı şeyler de yapıyoruz. Dışarıda yapılan işlikler, hatta bak şöyle söyleyeyim mi? Yani şu an iki gün oldu. Kıbrıs'tan geldim. Kıbrıs'ta bir araba yapmıştık. Orada bir araba daha vardı. Arkadaşı galerici. Akşam oturduk bir yerde kafede muhabbet ettik. Arabayı anlattı bize. Arabaları yan yana getirdik. Abi dedi, birine uydum Ankara'ya gittim dedi. Firma ismi vermeyeceğim. Ankara'ya gittim dedi. Ve çok şikayetçi. Arabadan çok şikayetçi ve önemli olan şu, insanlıklarından da şikayetçi. Arabanın ikinci el. Üstünden çıkılan parçaları almak için müşterimiz arıyor. Hani kargolayın bize bunları diye. Gelin kendiniz alın diyor. Uçağa binip Ankara'ya gidiyor. Parçaları depodan topluyor. Çıkıp gidiyor. Giderken ufak bir şey daha sürtüşmesi oluyor. Yanlara takılan ledlerden sekiz yüz T L para istiyorlar. Çok ayıp. Böyle bir esnaflık yok. Ee, bunu da hani e, normalde söylemek istemezdim ama böyle şeyleri duyunca gerçekten üzülüyorum. Kıbrıs'a çok yakında gidiyoruz. Belki bu videoda da her videomuzu artık söyleyelim. Yani bu videoyu izlediğinizde biz bir ay sonra Kıbrıs'ta artık Aksoy Tuning olarak var olacağız. Araç kaplama, iç dizayn, dış dizayn, her şey, her şey orada olacak. Hele biliyor musun Barış? Boya yok. Kıbrıs'ta boya yok. Araba boyayabilecek kimse yok. Ama artık biz varız. Arabanız bizde güvende olacak arkadaşlar. Arabaya bir şeyler yapıyoruz. Gel onları da göstereyim. Sade yükseltme yapmıyoruz diye başladık ya. Ne yapıyoruz ona bakalım. Hakan abi. Gel Hakan abi. Hakan abi bunlar ne böyle ya? Bu abi ya. Abi bildiğin salınacak ya.
Evet.
Barış görüyor musun malzemeyi?
Ağır salıncak.
Bunları Hakan abi ben anlatırım ama sen senin anlatman daha iyi bence.
Burası olmadı.
Bunları arabaya niye takılıyor? Olsun, bir şey olmaz. Düşsün, sıkıntı yok.
Ben güzel, ben güzel dizmiştim ki güzel çıksın videoda.
Bunları arabaya niye takıyoruz abi? Abi dizdin de kartonun üzerine koyuyorsun, elli kiloluk demiri kartonun altında destekleyecek hiçbir şey yok.
Olmadı. Evet.
Bu ağır salınacak mesela.
Evet.
Bunu arabaya niye takıyoruz? Herkes merak ediyor.
Bunu arabaya takıyoruz abi çünkü yükselttiğimizde kendi salıncağı çok sakıncalı oluyor. Kırılma şansı yüksek.
Yüksek artı konfor.
Tabii bunun konforu daha güzel.
Evet. Yani orijinali orijinali tabi şöyle söylüyoruz ya, hani Ee, biz ara, bize hep gelen sorulardan bir tanesi şu.
Süspansiyonu orijinal kalıyor.
Arabayı yükseltiyoruz ama konforu bozuluyor mu? Ben şunu söyleyebilir miyim? Bunu taktığımız zaman yükselttikten sonra konforu daha iyi oluyor diye diyebilir miyiz?
Arabanın orijinal, evet, orijinal süspansiyondan daha rahat oluyor.
Evet. Arka taraflara ne takıyoruz abi?
Arka taraflara şunları takıyoruz.
Evet.
Artı amortisör altı uzatmalarımız var. Bunları da getireyim.
Evet.
Yani yükselince bunlar da amortisör altı takma yapıyoruz ki amortisörün boyu uzadığında süspansiyonu orijinal şekilde dursun yine.
Doğrusun diye. Yani bu da yine arabanın
Arka amortisör altı.
yok. Bu da arabanın neyini arttırıyor?
Süspansiyonlu. Şimdi bunu koydum.
Süspansiyonu arttırıyor. Yani araba daha rahat oluyor, doğru mu?
Tabii bunu koyduğumuzda şimdi amortisör uzama yapıyor. Yetmiyor boyu. Bunu taktığımızda amortisörün boyunu bir daha uzatıyor.
Hı hı.
Süspansiyon yine çalışmaya devam ediyor.
Ustamızdan duyduk. Hemen usta, eline koluna sağlık.
Alayım getireyim.
Biz arabayı bıraktık, sana gidiyoruz.
Tamam. Ben de devam ediyorum.
Barış, arabanın orijinal halini bir görelim. Arkasını önünü bir dolaşalım. Aracımızı buradan alıp hemen iç ambiyans bölümümüze alalım arabayı. Orada iç ambiyansımızı bitirdikten sonra arabayı Mustafa'ya teslim edeceğiz. Mustafa ustamız arabayı sizler için böyle yoğuracak.
Bu arabanın rengi değişecek mi? Hı?
Hakan abi, arabanın rengi değişecek mi? Hakan, rengi değişecek mi?
Renk bilmiyorum abi.
Yükseltme. Arabanın rengini değiştirmiyoruz arkadaşlar. Detaylarımızı siyah yapıyoruz. Dolu bir araba. Jant, lastik, teyip, iç ambiyans. Çok dolu bir araba olacak. Yani ledler, metler falan. Bu renk de çok güzel bu arada arkadaşlar. Rengini de bilmiyorum. Bence de değiştirmeye gerek yok. Bir de bu renk deneyelim. Bu renkle bakalım ne yapabileceğiz. Sizlere bu arabayı nasıl güzel gösterebileceğiz. Bizim de bu renkte ilk olacak değil mi Barış? Ben daha önce hatırlamıyorum. Bu renkte yapmadık.
Kapladık. Senin araban böyle.
Kaplama değil abi. Orijinal. X'te böyle yaptık mı hiç? Yapmadık.
Muhakkak yapmışızdır da video çekmiştir.
Aynen. Zaten unutuyoruz. Yani her gün bir tane iki tane araba buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bizim de artık kafamız almıyor. Yetişemiyoruz. Bir de buradan sonra Kıbrıs'a gideceğiz. Bakalım orada ne yapacağız.
Barış, bu ledimiz beş yüz watt. Şu ortadaki mercek var ya, şunu görüyor musun?
Evet.
Bu mercek tam e, bir buçuk kilometre menzili var.
Yandakiler farkı ne?
Bunlar, bunlar dört yüz, e, dört yüz metre aydınlatıyor. Bu da bir buçuk kilometre tam nokta halinde e, ışık veriyor. Sepet, sepetimiz de universal.
Sepet.
Bütün arabalara aratma olduğu sürece takabilirsin.
Sepetin özellikleri nedir? Paslanmaz mı? Boyası mı? Kalitesi mi? Garantisi var mı?
Bütün, bütün ürünlerimiz bizim kullandığımız e, I Q M markadır. E, elektrostatik boyadan geçer. Sonra fırında güzelce boyanır. Paslanma kesinlikle yapmaz. yüz elli watt. Çekiyor mu kanka?
Oo.
Jantlarımız otuz beş, on iki buçuk, yirmi türbülans jant X-Class modeli.
Yani X-Class'a göre bijon aralarında.
Tabi tabi orijinal X-Class'ın jantı. Yani bijonları orijinal birebir tutuyor. Kankacığım e, bu arabaya yükseltme yaptık. sekiz santim kupa, sekiz santim yay. Salıncaklarımızla da takviye yaptık. Salın, salıncak, üst salıncaklarımızı güçlendirme yaptık. Arabamızın bak görüyorsun. Yükseltme yaptıktan sonra jant lastiklerinde hiç kesinlikle kötü bir görüntü yok. Tertemiz bir işçilik var. Şunu da göstereyim. Hani herkes hata yapabiliyor. Mercedes'in hatasını göstereyim sana. Bak. Görüyor musun? Kabloları görüyor musun?
Hı hı.
Bu orijinal bütün Mercedes'lerde böyle. Bunu biz yapsak var ya bizi sürerler yani. Fizana tutarlar. <laughs> Topa tutarlar. Aynen öyle.
Ve en çok, en güzel bir özelliklerinden birini göstereyim sana. Bir led aydınlatma yapmışız düğmeleri. Bak. Orijinal gibi görüyor musun?
Çok güzel.
Profesyonel ambiyansla da beraber birbirine uyuyor. Aracımıza komple büyük ekran.
Sesi kısarsan.
Kapatayım mı?
Hı hı.
Gel gel. Al kankam şimdi al. Kapatayım bir de Mercedes'in yanıyor ya bak şimdi. Aracımıza komple büyük ekran, Android cihazımızın montajını yaptık. İşte profesyonel ambiyans montajlarımızı yaptık. Bayağı gayet
Profesyonel ambiyansımızın garantisi var mı?
beş sene garanti veriyoruz.
Yıldız tavan yok herhalde bunda usta.
Bu aracımızda yıldız tavan yok kardeşim. Barış kankacığım, seni buradan sahile gönderiyorum. Ee, sen İslam abimle bir hava al gel. Barış, X'imiz bitti. Abilerimize aracımızı teslim ediyoruz. Jifko abimiz burada.
Hoş geldiniz.
Tercüman bir kardeşimiz var.
Hoş geldin.
Bu abimizin ismini çok iyi... Neydi isim abi?
Hazırsak açalım.
Açalım mı? Evet. Jifko abi açalım mı? Türkçe açalım mı? Aç de. Aç. Aç. <laughs> Eyvallah.
Hızlı hızlı.
Reklam çek.
Oh yeah, we want retribution.
Yırtık görüntü çek.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Nasıl olmuş ya? Beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Teşekkürler. Tercümanda da heyecan çok yüksek kanka.
Teşekkürler.
<laughs>
Sorsana Jifko abiye en beğendiği yer, en çok hoşuna giden.
Което ти хареса най-много?
Цялата кола е супер. Тук целият тунинг.
Hepsi iyi diyor. Hepsi güzel diyor.
Öyle mi diyor?
Ama en çok, en çok.
Bütün araba Jant. Jant da gel.
Чантите, да.
Jantlar vinç.
Bulgaristan'a buradan bir Bulgaristan'a bir mesaj göndermek ister mi?
Фарите.
Нещо искаш да кажеш за България?
България, че Аксой тунинг са номер едно.
Ne dedi?
Aksoy Tuning birinci yerde Bulgaristan içinde, Türkiye içinde.
Oo.
Ha, eyvallah. Sağ ol. Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Abi görüşmek üzere. Görüşürüz.